Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight 3 videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight 3 videosu sizlerle birlikte yeni etkinliğimiz olan Ay Turnuvası etkinliğini, yani yeni gelen Maymun Kral setini sizlerle beraber hem almaya çalışıyor hem de Ay Turnuvası etkinliğini sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight 3 videolarının gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz yeni setimiz olan Kabus setiyle devam ediyoruz. Kabus setinin olayı arkadaşlar Shadow Fight 2'deki büyücü setiyle aynı mantık neredeyse. Tek fark ekstradan hasar azaltması yapıyor süre bitene kadar. Yani düşmanın vereceği hasarı yarı yarıya azaltıyor. Bir de üstüne bir tane bile vuruş yapsanız yetiyor. Kanamayı başlatmak için. O olay çok güzel. Bu arada maymun kendini bayağı savunuyor ama istediği kadar savunsun abi. Ben yine de döverim yani. Hiç sıkıntı yok. Kolaydı. Şu an var ya o kadar rahatım ki. Gerçekten o kadar rahatım ki. Rahat rahat etkinliği bitireceğiz bu setle beraber. Bakalım Maymun Kral ne yapacak ama. Onu bir merak ediyorum. Maymun Kral beni bir tık ürkütüyor. İyileşebilme özelliği falan var. Evet, bu sette iyileşme özelliği diye bir şey var. İksir falan içiyorsun galiba ama şey de olabiliyor. Hasar falan, gölge enerjisi vesaire de verebiliyormuş. Bu arada ben maymunu döverim ha. Oğlum hayırdır lan sana? Benim yaptığım hareket yapıyor bir de. Yürü git. Yürü git lan. Terbiyesiz maymun. Tamamdır, aldık. Kolaydı. Ama vaktimden çaldı. Vaktimden çalmış olması can sıkıcı. Neyse, ilk dövüşü kazandık. Umarım çok uzun sürmez video ya. Ondan korkuyorum. Çünkü bugün biraz fazla işim var. Yayın olur mu bilmiyorum. Yani yayın olursa eğer bu etkinliği bir de büyük etkinlikte tamamlamaya çalışacağım. Çünkü şimdi video içerisinde bunu yapmaya kalkarsam normalden daha uzun süreceği için video kanala yüklenme olasılığı daha da düşer. Videonun ertelenme ihtimali artar. Onu riske atmak istemiyorum. O yüzden hani normalde oynuyorum. Ama zaten etkinliği göstermek yani. Onunla alakalı içerik çıkarmak. Ondan dolayı zorda oynamanın bir anlamı yok. En azından video içerisinde. Ama yayında doya tepe oynarız. Yayında seve seve oynarız yani. Arada ufak tefek donmalar olabiliyor ama umarım kusura bakmazsınız. Hani set o kadar akıcı ki. Öyle bir hızlı oynuyoruz ki. Ufak tefek kasmalar olabiliyor. Bir de oyunun optimizasyonu biraz sıkıntı ya. Donabiliyor. Donduktan sonra hiçbir şey yapamıyorsunuz ve oyuna çıkmanız falan gerekebiliyor ya. Onun da etkisi var. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gel bakalım maymun. Maymun 2. Gel buraya. Oğlum gel lan buraya.
Oğlum gelsene buraya. Manyak ya. Sinirimi bozuyor. Gel bakayım sen buraya. Şöyle bir ok atayım. Tamam. Tamam, güzel. Bir ayağa kalk bakayım. Bak bakayım nasıl ayağa kalkıyorsun. Hoppa. <laughs> Döner kombosunu yapmama bile gerek kalmadı. O kadar acayip vuruyoruz ki. Bir de acı veriyor. Ekstradan kanama hasarı veriyor ya. Kanama hasarının etkisiyle beraber bayağı böyle tatlı bir şekilde yok edebiliyoruz düşmanlarımızı, rakiplerimizi. Evet, sırada Maymun Kral var. Bakalım başımıza neler gelecek. Galiba 3 kere Maymun Kral'la kapışacağız. Etkinlik normalden biraz daha uzun gibi geldi bana çünkü. Ha, bu da maymun. Ha. Ben 3 kere boss'la kapışacağız sanırım. Hani normalde 2 bodyguard ondan sonra boss geliyor ya. Bu etkinlikte lan oğlum. Lan gel lan buraya. Valla gölge enerjini çalarım senin ha. Valla acımam sana ha. Manyağa bak ya. Hop küt. Vallahi hala vuruyorum. Öldün sen. GG. Hoppa. Gölge enerjim doldu sayılır. Güzel güzel güzel. Tatlı tatlı. Gölge enerjim doldu sayılır. Yapıştırırız kombomuzu, direkt bırakırız. Öldürürüz direkt. Oradan da sanırım Maymun Kral'a geçeceğiz. Hadi bakalım, let's go. Maymun Kral'ı çok merak ediyorum. Nasıl bir oynanışla karşımıza çıkacak? Ve bizim kabus setimize karşı bakalım neler yapabilecek. Bir şey yapabilecek mi hatta? Önceliğimiz bir şey yapabilip yapamayacağı. Şöyle bir vuralım sana be. Oh yeah. Oh yeah. Sen bir yat bakayım aşağıya. Sen misin bana gölge enerjisiyle sağlamaya çalışan? Bu arada kasıyor ufak tefek ya. Umarım çok büyük problem olmaz sizin adınıza ya. Umarım çok büyük problem olmaz. Acayip korkutuyor beni şu anda. Hatta ben bir oyundan çıkayım gireyim. Oyuna gir çık yapayım da öyle devam edelim. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Herhalde bu sefer Maymun Kral'la kapışacağız artık. Bakalım şu Maymun Kral nasılmış ya. Çok merak ediyorum ya. Şu anda var ya, öf, heyecanlandım yani. Yine maymun. Oğlum ne oluyor lan? Maymun Kral sadece sonda mı çıkacak? Anlamadım. Tilt oldum şu anda birazcık. Oğlum gelsene Maymun Kral artık. Bak ya. Sinir bozucu adamlar geliyor onun yerine ya. Sinir bozucu botlar geliyor ya. Gel lan buraya. Sıncımı senden çıkartacağım. Gel buraya. Tık. Tık. Tık tık. Yat aşağıya. Tamam yat. Kolaydı. Es basitti. Ama artık Maymun Kralı istiyorum ya. Maymun Kralı verin bana. Yine Maymun Kral gelmezse bu arada bir sonraki dövüşü geçeceğim ben. Boşuna hani vaktinizden çalmama gerek yok diye düşünüyorum. Zaten rahat bir şekilde eziyoruz. Set de acayip bir şey yani. Seti görürseniz direkt alın bu arada. Ben 24 liraya aldım. Zaten şeyde gördünüz. Ekran kaydında gördünüz yani. Acayip bir şey. Tık.
Oh yeah. Perfect. <laughs> Bir combo bırakıyorum, bir de üstüne bu silah yeteneğini kullanıyorum. Tamamdır abi, adam GG oluyor. Acayip iyi ya. Bayılıyorum şu sete ya. Bölüm 7'de mi ne geliyormuş normalde? Ben bölüm 2'den oynuyorum ya. Bölüm 2'den aldım seti ve şu anda ekmeğini yiyorum. Neyse, ben görev tamamladım bu arada. Şuradan bir sandık açalım sizlerle beraber. Tamam, nadir sandık açacağız ama olsun, sandık sandıktır yani. Belki güzel bir şeyler gelir. İnancım yok ama yani doğal olarak. Maksimum nadir ekipman veriyor yani. Ama en azından para falan veriyor. Parayı tatmin edici veriyor en azından. Paraya her şekilde ihtiyacımız var. Neyse abi, devam ediyoruz. Eğer yine aynı şekilde sıradan maymun gelirse bu dövüşü es geçmek istiyorum. Umarım sizin için bir problem olmaz. Çünkü iki tane Shadow Fight 3 videosu atacağımdan ve bugün dışarıda epey işim olduğundan dolayı garanti altına almak istiyorum. Evet, yine maymun geldi. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, hiçbir şekilde hasar almadan çok rahat bir şekilde bu maymunla alt ettik diyerekten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Artık maymun kral istiyorum. Lütfen. Maymun kral. Bu arada 50 mücevher verecek. Mücevher tatlı. Mücevheri ileride nasıl kullanabileceğimizi bilmiyorum ama o bu arada çakmak sorigama. Ama yani haç. Haç simgeli. Haç değil de simgeli işte. Sembollü. Sembollü çakmak sorigama. Niye ben haç dedim ki bu arada? Aklıma neden öyle bir şey geldi bilmiyorum. Neyse, kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz abi. Biraz boş yaptım ama neyse, umarım çok şey yapmazsınız. Tık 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 tık. Nice. <laughs> Adam kahrından öldü ya. Adam kahrından öldü ve aga be, kıyamam. İnşallah komboyu bıraktıktan sonra gölge enerjim yeter de direkt olarak tek atarım. Tek komboda hallederim. Hadi bakalım. Size birazcık tezahürat yapın ya. Arkadaki NPC ile paso aynı bu arada. Yani 3-5 çeşit NPC var en fazla. Shadow Fight 2'de en azından atmosfer daha verimliydi, yemin ediyorum. Yemin ediyorum daha verimliydi ya. Hadi ölsen artık. Tamam, sen çok yaşadın, yeter. Sen bu kafayla çok yaşayamazsın zaten. Boş ver, boş ver. Boş ver, bu hayat sana göre değil. Boş ver. Sen hiç dövüşme. Bırak dövüş kariyerini falan. Bırak, harbiden bırak ya, değmez. Öyle maymun falan yok abi. Gerek yok. İnsan ol insan. <laughs> İyice bir boş yaptım, neyse. İki dövüş kaldı bu arada. Let's go. İki dövüş sonra etkinliği bitireceğiz. Bu dövüşten sonra da artık herhalde maymun kral gelsin artık. Artık gelebilir misin? Ha, bu sefer Lynx'in pençeleriyle bu arada. Let's go. Gel bakayım buraya. Sen de belki güzel dövüşler gerçekleştirebiliriz. Maymun. Maymun. U, e, e, e. Neyse. <laughs> Devam. Gel bakayım buraya. Bir yerden sonra tabii ki de tutamıyor. Bir de kritik vurabiliyor. Sıkıntı orada.
Sıkıntısı o da. Bizim set o kadar iyi ki, silah o kadar iyi ki, o kadar combo üzerine ki. Yani öf. Hiçbir şey yapamıyorlar ya. Hiçbir şey yapamıyorlar. Yok ediyoruz ya. Kelime tam anlamıyla yok ediyoruz yani. Gel abi gel. Gel Allah aşkına gel. Tık tık. Hoppa. Abi çok iyi değil mi ya? Gel gel. Seni gölge enerjisiyle öldüreceğim gel. Şöyle bir ölsen bakayım. Ha, ölmedim mi? Şimdi git bakayım. Let's go. Kolaydı. Etkinlik bayağı kolaydı ya arkadaşlar. Bana yani fazla kolay geldi. Sizce nasıl bilmiyorum ama ben şu an çok rahat bir şekilde eziyorum yani. Hiç bu kadar rahat bir şekilde etkinlik bitiren birini görmemişsinizdir belki. Bu arada eğer anahtarım yetiyorsa bir tane daha sandık açmak istiyorum. Ah be, bir tane anahtarla. Bir tane ya. Bir tane ya. Keşke. Neyse ben 5 tane vereceğim ya. 5 tane vereyim. Video için vereyim, ne olacak? Feda olsun. Yani fena değil. Fena sandık değil. Daha iyisi olabilirdi tabii ki. Yani %11 ihtimalle efsanevi veriyor ama kaçtır efsanevi alamadım bir türlü. Neyse yapacak bir şey yok. Evet, artık Maymun Kral'la dövüşebilir miyiz? Artık Maymun Kral'la dövüşebilir miyiz? Polis mi çağırayım yoksa? Çünkü tilt olmaya başladım. Artık şu Maymun Kral'ı verin bana. Ne olacak? Büyük etkinlikte komple Maymun Kral'la mı kapışacağız? Ah be. Gel bakayım buraya Maymun Kral. Neymişsin? Neyin nesiymişsin? Bir gel bakalım. Şu an valla gayet rahat bir şekilde başladık. E abi. Bir şey yapacağım mı? Yaptı. Oha, bayağı iyileşti lan bu arada. Oha. Bu gölge yeteneği kullanmıyor. Gölge yeteneği kullanmadan oha iyiymiş. Wow, şok yedim. Vallahi abicim saygılar. Abicim saygılar diyorum. Oha oha, ne yapıyorsun lan manyak. Lan ruh hastası dur. Lan dursana. Deliye bak ya. Seni tokadımla döverim ha. Artistik yapma lan. Maymun krala bak ya. Sırf iyileşebiliyor diye artık birkaç tane hareket yapabiliyor diye artistik yapma lan. Yok ederim seni ha. Vallahi billahi seni yok ederim ha. Gel bakayım buraya sen, gel gel. Hoppa. Gel bakayım buraya sen. Gel bakayım, gel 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 gel. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Evet, full combo bıraktık abi ve Maymun Kral'ın sadece bir canı kaldı neredeyse. Kolaydı. Basit. İkinci roundu da rahat bir şekilde aldık. Bayağı rahat bir şekilde aldık. Bu roundu da aldığımız anda artık Maymun Kral mefta olacak. Umarım setinden bir iki tane toplayabiliriz de. Ben de bu seti yapıp denemek istiyorum ben. Ama gölge enerjisi kullanamıyor olmak can sıkıcı. Belki de kullanabiliyoruzdur ama hani Maymun Kral kullanamıyordur. Bilmiyorum. Bilmiyorum, bana mantıksız geldi o.
Vallahi onu yapmayacaktın be kral. Onu yapmayacaktın ya. Ya oğlum gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel bakayım buraya. Oh yeah. Tık. Sen ne kullanıyorsun? Sopa mı kullanıyorsun? Nunchaku mu kullanıyorsun? Öyle bir şey kullanıyor ki bu, anlayamıyorum. Merak ettim. Tık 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 tık. Oh yeah. Dünyanın en saçma tekmesiyle maymun kralı alt etmek. Kolaydı abi. Zorlamadı. Yemin ediyorum Felcher etkinliği beni en çok zorlayan etkinlik ya. Zordan kolaya doğru gidiyoruz yani. Üzgünüm yani, gerçekler. Hop, biraz daha para. Şu paketi de bir açalım da. Evet harika, bunu asla unutmayacağım. Ne şölen ama. Maymun Kralı hareket halinde izleme fırsatı için teşekkürler. Ve şimdi gidip ana meydana havai fişekler gömmeliyim. Tekrar teşekkürler ve sonra görüşürüz. Görüşürüz inşallah. İnşallah abicim, inşallah. Böyle hızlı bir şekilde açalım da paketimizi. Evet, 73 parça. Ne kadar işe yarıyor bilmiyorum ama. Evet, orada iksir geldi. Hayırlı olsun abi. Maymun Kral setimizin ilk parçasını elde ettik. Diyerekten yavaştan videomuzu sonlandıracağız gibi görünüyor. Çünkü yapacak bir şey kalmadı ekstradan. Daha fazla oynamam gerekiyor ki şu seti tamamlayabileyim. Seti tamamlamak için tabii ki de elimden geleni yapacağım diyerekten yavaştan videomuzu sonlandırıyorum. Evet. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ha, bu da belli sürede bir oynayabiliyoruz bunu. 80 savaş bileti veriyormuş. Ha, okey. Evet sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka sitelerimize ve çeklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.